Dün buraya geldik. Dün bu anıtın açılışını yaptık. Bu ne anlama geliyor? Pamukkale Üniversitesi deniz kaplumbağalarını koruma, araştırma, rehabilite etme merkezimiz Dekamer bu kadar çok güzel bir çalışmayı yerine getirdi ki bu birkaç yönüyle çok yerine oturan bir çalışma. Çünkü deniz kaplumbağaları doğdukları yere dönerek yumurtalarını bırakıyorlar ve orayı sahipleniyorlar. Biz dün 26 Ağustos'u yaşadık. Bugün de 27, 28, 30 Ağustos'u yaşayacağız. 1071'de Malazgirt'te Alparslan Malazgirt Savaşı'nı kazanarak Anadolu topraklarını Türklere yerleşke olarak açtı. 30 Ağustos'ta büyük taarruzla Mustafa Kemal Atatürk Anadolu topraklarının kesin ebediyen Türk yurdu olduğunu dünyaya ispatladı. Bu çalışmamızda da 8. yüzyılda yapılan Orhun abideleri orijinal olarak zaten kaplumbağanın üzerine yapılmıştı. Ve kaplumbağanın da evine sahip çıkması, Türklerin de yurduna sahip çıkması tam bu merkezde buluşmuş oldu. Ve bunun da 26 Ağustos'ta açılması da bize çok büyük gurur verdi. Dekamer Merkez Müdürümüz Yakup Kaskı Hoca'yı çok tebrik ediyorum. Bu çalışmaya imza atan Türk Dili hocalarımız, yine bu anıtın yapılmasını sağlayan hocalarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Burada verilen mesaj gayet çok açık. Bizler memleketimize, vatanımıza sahip çıkan birer atalarımızın evlatları olarak Anadolu'yu ebediyen Türk yurdu yapmaya kararlıyız. Şimdiden 30 Ağustos bayramımız da mübarek olsun.